Beraber yine iki parttan oluşan video yapacağız. O videolarda söylemeyeceğim ne olduğunu ama iki parttan oluşacağız bu sefer. Kurdum malzemeleri. Evet arkadaşlar, bugün toybox aldım. Bulamadım, bunlardan buldum. Toybox mudur nedir? Bilmiyorum, içinden ne çıkacağından haberim yok. Evet arkadaşlar, ya da vazgeçtim. Bu sadece şu anlık toybox açma olsun. Aslında yok ya. Neyse hadi gelin toy box'ları açalım. Şöyle hemen dizeyim de adam gibi açalım. Evet, kamerayı sabitledim, hadi açalım. İçinden ne çıkacağından haberim yok. Toy box'a da hiç benzemiyor. Kameranın önünde açamıyorum ki. Aa, sakız mı çıktı, sakız mı çıktı? Yok, yine aynı paket çıktı. Aynı toybox gibi. Toybox'un kopyası diyebiliriz. Neyse ne. Hadi gelin açalım. Burada. Açıyorum. İçinden Hot Wheels çıkacak gibi hissediyorum. İçinden bu değişik bir şey çıktı. Böyle bir şey. İçinden de böyle e, şey çıktı, biliyorsunuz siz. İmza mıydı? Neydi onun adı? Siz biliyorsunuz ne olduğunu. Çünkü ben hatırlayamadım gerçekten. Haydi açalım. Açması da zormuş Toybox'tan, evet. Daha fazla Toybox videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Neyse. Yıldız ve dönme dolap gibi bir şey bu. Ben bunu kurup bir geleyim. Arkadaşlar anladım, hemen yapayım şunu da. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bunu en sonunda ayrıntılı bir şekilde bakacağız. İkinci toy box'umuza. Aa, sakız ve bu ne? Özel bir şey var. Hadi gelin açalım. Şöyle özel bir şey var bunda. Özel oyuncak mı, Hot Wheels mı? Bunlar ne? Arkadaşlar bu neydi? Şeker. Neyse, hepsi de düştü, yemeyeceğim. Sadece size göstermek için alıyorum. Çöpe atacağım. Çünkü pis. Bunlardan biliyorsunuz değil mi? Neyse ben şunları çöpe atıp geliyorum. Hepsini attım. Aa, burada kalan varmış.
Hadi gelin diğerini açalım. Bu sefer kameranın üstünde nasıl açılacağını öğrendim. İçinden ne çıktığını öğrendik artık. Şimdi benim amacım burada en nadir şeyi bulmak. Bir de Toybox'ta yeni, yeni amacım açıldı. Toybox'ta müzik kutusu almaya çalışacağım bundan sonra. Müzik kutusu da almaya çalışacağım. Yani ya hesap makinesi ya ses kay kayıt cihazı ya da şey açacağım. Müzik kutusu derken bu ne? Bir dakika. Bu ne lan? Bu ne? Allah Allah. Bu ne? Hay Allah, bu ne ya? Müzik kutusu mu ne? Müzik kutusuysa şaştım ben. Bir de Toybox'taki müzik kutusunu biliyorsunuzdur siz. Yani bu nadir çıkanlardan ya. Nadir çıkanlardan inşallah. Neyse ne. Hadi gelin açalım şunu artık, açılmıyor ya. Ben şunu bir açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zar zor açtım. Bu ne? Silgi mi bu? Yes! Benim kocaman silgi koleksiyonum vardı. Bunu boncuğun sakızının olduğu yere saklayacağım. Çünkü bu boncuğun şekeri. Evet. Boncuğun şekeri artık bu. Boncuğun şekeri yerine koyuyorum. Bölüm iki. Squid Game eşyalarım yeni. Evet arkadaşlar, bir tane beş taşım oldu artık. Hemen gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar, beş taşı gösteriyorum hemen. Burada. Babam beş taş oynamayı biliyor. Beş taşımız burada. Maskeleri biliyorsunuz zaten. Yüzde yüz. Şöyle birazcık geriye çıkayım. Böyle biliyorsunuz bu maskeleri. Ve son olarak biz de biz de Squid Game kartları geldi artık bana göre. Bizim kantinde satılıyor. Çok bayağı efsane var. Şimdi size sayıyorum. Ee, bir tane Frontman'in yüzde hali var. Bir tane bundan var. Salesman var. Ben onu öyle diyorum. Bir tane en sevmediğim kişi var Squid Game'de. sıfır sıfır yedi oyuncu var. Maskeli var. Bir tane daha maskeli var. Thanos var. En nadirlerinden.
E, yine maskeli var. İkinci Thanos'um. Hiç hatırlamadığım yirmi dört numara. Ee, bilmiyorum bunu da hatırlayamadım. Ee, öteki frontman'im. Gihun'um. Bir tane daha birinci sezon Gihun'um. Adını unuttum. Üçüncü Gihun. Üçüncü Gihun'um. Üçüncü frontman'im ve Sae-byeok'um. Bunlar Squid Game eşyalarım. Yakında daha fazla almamı istiyorsanız abone olup like atın. Ben de alayım. Çünkü daha bugün aldık bunu. Kartları e, iki tane dün aldım. Bir tane bugün aldım. Bugün aldığımdan bayağı nadir şeyler çıktı. Kartlarım on altı idi. Hadi gelin görüşürüz.